Merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün sizinle bir boyama videosu yapmak istedim. Yarın 29 Ekim tatil yaptılar. Ben de o yüzden canım sıkıldı, bu videoyu çekeyim dedim. ASMR olarak da düşünebilirsiniz. Daha önce yaptığım ceket vardı, tişört vardı, ayakkabı vardı, bir şeyler vardı. Onları biraz göstereceğim. Çoğu çalındı bu arada, o yüzden gösteremeyeceğim. Yani yurtta kaldığım için bu pandemi döneminde eve gitmek zorunda kaldım. Sonra dönemedim. Oraya başka kızlar gelmiş. Onlar da neyim ne yok çalıp götürmüşler. Aralarında bu emek vererek çizdiğim, çok uğraştığım eşyalar da, tişörtler de vardı. Sağlık olsun, yani minimalizm diyelim. Umarım başlarına bir şey gelmez bu olaydan sonra. Yani yenisini yapabilirim hala. Önemli değil. Hiç önemli değil. Bugün ne yapmayı düşünüyorum? Bir tane Vans ayakkabım var. Bir tane pantolon boyamak istiyorum. Bir tane ceketim var. Yani boyar mıyım bilmiyorum. Bir önceki videoda bu arada biri kolyemi sormuş. Yani onu göstereyim. Şu elimi mi koymam gerekiyor? Evet, odaklayamadım. Bu Meryem Ana. Arkasında da böyle bir yani kutsal kalp. Şu da bunu bir kiliseden almıştım. Efes'teki Meryem Ana Kilisesi'ne, İzmir'deki. Öyle benim için anlamı olduğu için takıyorum. Yani çok seviyorum ben. Doğduğumda oraya götürmüş annem. Rüyasında ne görmüş işte öyle. Yani hikayesi bu kadar. <laughs> Çok ekstrem bir hikayesi yok. Bu arada en sevdiğim küpelerimi taktım. Sizin için 150 takipçiye özel Shrek küpelerimi taktım. Şimdi videoya geçelim. Önce neye ihtiyacınız olduğunu anlatayım biraz. Ben ne kullanıyorum? Öncelikle etrafı batırmamanız lazım. Çünkü boya yapacaksınız. Onun için şöyle büyükçe bir rulom var. Çok işe yarıyor bu. Saçımı boyarken de çok işe yarıyor. Boya yaparken de çok işime yarıyor. Burada fırçalarımız var. Kalemler tercih edebilirsiniz. Ben Faber'in kalemleri çok memnunum. Yani zaten ilkokuldan beri falan bunlar önerilmiyor mu? Öneriliyor. Görsel sanatlar dersinde falan onlardan kalma. Kurşun kalem, uçlu kalem kullanabilirsiniz. Sabun kullanan insanlar da var. Çok mantıklı <laughs> çünkü yani suyla geçen bir şey. Yani bazen bunların izi kalabiliyor bu arada. Silgiyle de silebilirsiniz. O yüzden pek bir sıkıntı olmuyor bu kalemleri kullanmakta. Bir de mesela kıyafetinizi değiştirin çünkü üstünüz başınız gerçekten çok batacak. Benim şöyle bir önlüğüm var. Bu bir bira markası sanırım. Çok işime yarıyor ama. Bunu da zamanında bit pazarından almıştım. Önlük kullanabilirsiniz kıyafetlerinizin üstüne ya da mesela böyle kirletebileceğiniz tişörtleriniz olabilir. Üstü başı batmış. Mesela annem bu tişörtü çamaşır sulamış. Eski bir tişörtünüz olabilir. Ya da en çok kullandığım <laughs> şu tişört zaten belli oluyordur üstünden.
Her yeri boya. Milyon tane boya şey gördü. Altınıza da yine dediğim gibi kirletebileceğiniz bir şey olabilir. Benim bu tight'ım mesela kenarları yırtık. Çitlerden atlarken bad girl olduğumuz için her yeri yırtık. Basket oynadığım için aslında. Boyum kısa olduğu için beni atlatıyorlardı hep. En azından burada kalanları göstereyim. Çalınmamış olanları. Böyle bir ceket. Levi's'ın bir ceketi. Bunun arkası boştu. Ben kendim boyadım. Bunu da Instagram'da bir vintage sayfadan aldım. Ben yaptığım şeylere hep Pinterest'ten bakıyorum. Yani gerçekten çok güzel bir ilham kaynağı oluyor benim için. Shining filminden bir sahnenin murder yazısı. Yani Red Room. Neydi ya? Oibos muydu? Unuttum ismini. 3 saatte falan yaptım herhalde. Bunu çalmadıkları için çok mutluyum. Gerçekten en sevdiğim ceketlerim, en sevdiğim ceketim yani. Bu benim ilk yaptığım ceket. Yani böyle canım çok yapmak istiyordu. İnternetten görüyordum işte. Hani ilk acemiliğim, acemilik. Hala acemiyim aslında. <laughs> İlk bununla başladım. Zamanında gerçekten Van Gogh'u çok seviyordum. Şu an biraz popüler kültür şeylerinden çok görmek istemiyorum ama <laughs> yani bunu da çok severek yapmıştım. Bunu çizerken çok eğlenmiştim. Güzel bir grup, dinlemek isterseniz. Hatırlamıyorum. Bir günüm falan olmuştu herhalde. Böyle bir ayakkabı boyamıştım. Bunların hepsini kendim yazdım. İnternetten bak, yine aynı şekilde Pinterest'ten baktım nasıl yazıldığına. Bunu da çok severek yaptım. Yine aynı canımın sıkıldığı bir gün yapmıştım. Bunların topuklarında bir tanesinde Eros yazıyor, öbüründe sanırım Hades yazıyordu. Biraz önce yaptığım için hatırlamıyorum. Ama bunlar Yunan tanrılarının isimleri. Ben bu ayakkabıyı dolaptan 20 liraya almıştım. Hani ya, ayakkabı boyamak nasıl merak ettim. O yüzden dedim ki ucuz bir tane alayım, belki kullanırım. Hani güzel olur, olmaz bilmiyorum. Ama bence güzel oldu. Hiç kullanmadım gerçi. Bir kere giydim okulda. Bu da böyle bir ayakkabı. Başka yaptığım bir sürü şey vardı ama hepsi çalındı. O yüzden onlar için bir dakikalık saygı duruşu. Bunları paylaştığım aslında bir tane Instagram hesabı yapmıştım. Adı Oblivion Denim. Denim. Onu da buraya bir yere eklerim herhalde. Şuraya, şuraya bir yere, buraya. Ya da açıklama eklerim. Bakmak istiyorsanız bakabilirsiniz. Bu arada derseniz ki ya ben yapmak istemiyorum. Hani senin yapmanı istiyorum. Sana kıyafet göndersem yapar mısın? Evet, yaparım. Benimle iletişime geçebilirsiniz Instagram'dan. Arkadaşlarıma yaptıklarımı hediye ettim. Aa, yıldırım çantam buradaydı. Şöyle bir çanta yaptım. Bu arada Deniz'le de video çekecektim aslında. Bugün boş <laughs> olduğum için kendim böyle bir şey yapmak istedim. Deniz'le yapacağımda da pantolona aynı şekilde bu şekilde yıldırım çizmek istiyorum. Kendime de yapacağım. Matching pantolon yapacağız. Bu arada karanlıkta parlayan bir boya almıştım. Şu yeşil yerleri görüyorsunuz. Bunu da belki yani videosunu çekmiştim daha önce, UV ışıkla o kadar güzel görünüyor ki. Onu da buraya bir yere eklerim. Star Wars'un çantasıydı. Zaten şurada belki biraz parlıyor Star Wars'un yazısı.
Çok kapatamadım. Yani bu da canım sıkıldı ya. Böyle bir boya bohçam var. Şimdi size boyalarımı göstereceğim. Çantamda ne var? Bu rengi çok seviyorum. Mor, mavi, ten rengini elde edemiyorum. Gerçekten renk elde etme özürlüsüyüm. Bakın şu boyayı çok seviyorum. Bu ışıkta parlayan bir boya. Cadence diye mi okunuyor bilmiyorum. Glow in the Dark. Bunu da 20.75 almışım. Bununla tabut yaptım bu arada ben. Şeyden, epoksiden. Hani her şeyde kullanabileceğiniz boya gerçekten çok güzel. Mesela bir boya elde ettiniz ama elinizde çok kaldı. Hani ve boyayı israf etmek istemiyorsunuz. Şöyle küçük kaplar var. Bu kapları nereden aldım? Ben bir hamburgerciye <laughs> gitmiştim. Sos şat kupası. Yani bu şekilde bir şey bulabilirseniz gerçekten çok işe yarıyor. Ankara'da bir hamburgercide. <laughs> Mert'te gitmiştik. Bunları mesela buzdolabında da bekletebilirsiniz. Eğer sonradan kullanmak istiyorsanız. Eldiven kullanıyorum bazen. Çok önemli değil bence. Sünger olarak şöyle süngerlerim var. Çok anlatılacak bir şey yok. Bugün böyle bir şeyler yapacağız. Başlayalım o yüzden. Harika tişörtümü giydim. Şimdi çizmeye başlayalım. Şimdi masamı kurdum. Biraz boyalardan bahsedeceğim birazdan. Ama öncelikle saçımı toplayayım. Uzun saçlıysanız gerçekten toplayın çünkü her yeriniz boya oluyor ve boya çıkarmak gerçekten çok zor. Başka neye ihtiyacınız olacak ondan bahsedeyim. Palet. Bir tuvalet kağıdına ihtiyacınız var. Zaten çok az taşırabiliyorsunuz. O taşırdığınız zaman kulak pamuğu, çubuğu. O da mesela çok işinize yarıyor. Ama tuvalet kağıdını her şeyde kullanabilirsiniz. Böyle bir su bardağı kullanabilirsiniz fırçalarınız için. Ama bunu su içtiğiniz bardaklar gibi koymayın. Çünkü ben çok içtim. Ölmüyorsunuz ama gerçekten boya içmeyin ya. İğrenç. Bunlar benim boyalarım. Bu karanlıkta parlayan bir boya. Çok severek aldım. Mesela bu çok dandik bir boya. Güzel bir marka olan Setacolor var. Biraz da pahalı bir kumaş boyası. İşte ana renkleri alıp işte kırmızısını, mavisini, şeyini. Bunları karıştırarak da kullanabilirsiniz ki ben öyle yapıyorum. Yani her ara rengi alamam. Çünkü bunların tanesi sanırım 25-30 lira. En son geçen sene bunu 25 liraya aldım mesela Trendyol'dan. Bu Art Deco. Bu arada boya alırken en önemlisi siyahla beyaz almaya çalışın. Özellikle beyaz. Çünkü kumaşınızı ilk başta beyaz boyamanız lazım. Çünkü öbür türlü kumaş boyayı yutuyor. 3-4 kat aynı rengi geçmeniz gereken ki böyle daha çok hata yapabilirsiniz çizdiğiniz şeylerde. O yüzden önce beyazla geçin. Beyazın üstüne artık ne renk istiyorsanız işte siyah mıdır, mavi midir neyse. Art Deco güzel bir marka bence. Multi-surface olarak geçiyor Art Deco. Yani mesela normal resminizde de kullanabilirsiniz, kumaşta da kullanabilirsiniz. Ev eşyası boyamada da kullanabilirsiniz. Çok fonksiyonlu bir boya. Cadence.
Bu da böyle bir boya. Bunu da kullandım. Bunun renkleri çok hoş. Akrilik boyaları var. Eğer kumaş boyanız gerçekten azsa mesela akrilikle karıştırarak kullanabilirsiniz. Boyalar da bu şekilde. Vans'ın düz siyah bir ayakkabısı. Biraz eski. Eskittim bayağı. O yüzden boyamak istiyorum aslında. Bağcıkları boşuna boyamayın. Ayakkabılar bez olduğu için çok kolay böyle içe göçebiliyor. O yüzden mesela içine pet şişe koyarak yapabilirsiniz. Önce siyah boyayla boyayacağım. Sonra onun üstüne boyama yapacağım. Şimdi ben Setacolor'un opak siyahını çok seviyorum. Çok güzel kapatıyor. Boyamak için ben şöyle bir fırça tercih ediyorum. Ucu böyle künt bir şekilde olursa özellikle kenarlarını boyarken hani hem geniş boyamada hem kenarlarını boyamada çok daha rahat edersiniz. Şimdi ilkini boyadım. Arasındaki farkı görebilirsiniz. Ayakkabı boyama şimdilik bu kadardı. Bayağı güzel oldu. Simsiyah, düz. Bunları kurumaya bırakacağım. Sırada bir tane de pantolon boyayalım. Bu arada kumaş boyası çok hızlı kuruyan bir şey. O yüzden biraz hızlı davranmanız lazım. Kötü bir yanı bu. Ama iyi bir yanı da var hızlı kurumasının. Bir yerde hata yaptıysanız opak bir boya olduğu için hatalarınızı kapatmanız çok daha kolay. Bir de sanatta hata olmaz yani. Gerçekten canınız ne istiyorsa onu yapın. Beğenmezseniz üstünü kapatırsınız yani. Başka bir şey yaparsınız. O yüzden denemekten korkmayın. Canınız nasıl istiyorsa. Elinizi korkak alıştırmayın. Bol bol kullanın boyaları. Deneyin. Şimdi bu şekilde kahverengi bir pantolonum var. Pazardan almıştım. Böyle boyama yaparım diye aldım. Kahverengi olduğu için üstüne çiçekler çizmek istedim. Özellikle ayçiçeği çizmeyi düşünüyorum. Kahverengiye yeşil ve sarının çok yakıştığını düşünüyorum. Bunun gibi arılar ekleyebilirim. Renklerinizin daha çarpıcı görünmesini istiyorsanız öncelikle beyazla geçin. Mesela önce bir kalem kullanıp tahmini olarak nereye resim yapacağımı belirleyeceğim. Bu arada resim yaparken mesela altına sert bir cisim koymak çok işe yarıyor. Ben genellikle atlaslarımı koyuyorum. <laughs> Kapakları çok sert ve güzel.
Ben altına kullanmak için Sobot'la <laughs> kullanmayı çok seviyorum. Kapağına bakın ne kadar sert bir. Mesela şuradan başlayarak şu şekilde şöyle inen ayçiçekleri çizeceğim. Yine Setacolor'un şu opak beyazını kullanacağım. Bu çok güzel kapatıyor yerleri. Önce biraz çalkalayalım. Ya bunun ne kadar özenli olması çok önemli değil. Her tarafı aynı parlaklıkta olmasına gerek yok. Şimdi bunun da kurumasını bekleyelim. Ayakkabılara tekrar dönüş yapalım. Aldığım kalemleri kullanırsanız çok daha rahat olur. Kontrol çok daha iyi oluyor bunlarda fırçaya göre. Beyazla canım ne istiyorsa onu yazacağım. Ondan sonra eğer beğenmezsem siyahla tekrar üstünden geçerim. Bir yer onu yazacağım. Bu sağ tarafın ön tarafına. Evet, beğenmedim. O yüzden siyahla tekrar geçeceğiz. <laughs> Kırmızıyla devam ediyorum. Mesela bir göz bu şekilde oldu. Şimdi şöyle ucu ince ve sert bir fırça kullanacağım. Çünkü bunun kırmızısı beni pek tatmin etmedi. Tam güzel, iyi ama böyle daha parlak bir kırmızı istiyorum. İşte böyle canım istediği yerleri şu an göz yapıyorum. Ya bu yeşil çok açık oldu. O yüzden biraz kurumasını bekleyeceğim ya da şöyle şey yapacağım.
Ayakkabılar şimdi bitti. Bence. Şu şekilde görünüyor. Arkaları da böyle. Şimdi pantolona devam edeyim. Pantolon da bitti. Bu şekilde oldu pantolon da. Yaptıklarım bitti şimdi. Bittikten sonra şöyle bir şey yapmanız lazım. O da eğer kumaş üstüne yapıyorsanız kumaşı ters çevirip ütülemeniz lazım. Neden ütülüyoruz? Çünkü bu kumaş boyasının özelliği şu. Ütülenince kıyafete sabitleniyor. Yıkadığınız zaman çıkmıyor. Yıkamayı yaparken de bu arada çok yüksek derecede yapmamak lazım. Çünkü boya daha önce benim bayağı uğraşıp yaptığım bir şey çıktı ve çok üzülmüştüm. Yani kötü bir tecrübe oldu benim için. O yüzden düşük sıcaklıkta yıkamaya çalışın. Daha uzun süre kullanabilirsiniz kıyafetlerinizi. Şimdi nasıl ters ütü yapacağınızı göstereceğim. Sanki ütü yapmayı bilmiyormuşsunuz gibi. Bunu ters çevireceğiz. Bunu tabii ki kuruduğundan emin olduktan sonra yapın. Böyle bir süre tutabilirsiniz.
Şimdi giymeye hazır. İstediğiniz zaman giyebilirsiniz. Benim bugünkü videom bu kadardı. Bir sonraki videoda Deniz'le beraber yapmayı düşünüyorum. O da pantolonu boyatmayı çok istiyordu. Ona da yıldırım yapmaya çalışacağım. Bu çantayı yaptığım gibi. Bakalım pantolonu nasıl olacak bilmiyorum. Deneyeceğiz, göreceğiz beraber. Biraz bilgilendirmeye çalıştım. Ben böyle yapıyorum. Farklı teknikler de olabilir. Bugün canım öyle istedi. Böyle oldu. Yani yaparken kendinizi zorlamayın. Keyif almaya çalışın. Resim yapmak eğlenceli bir şey. Ve mesela bu kıyafetlerin en güzel yanı başka kimsede olmaması. Çünkü kimse sizin fırça darbelerinizi tekrarlayamaz aynı şekilde. O yüzden elinizdeki yaptığınız şeyler size özel. Yani dünyada tek olan şeyler. Bunun getirdiği güzel bir his oluyor açıkçası bende. Ben kendi boyadığım şeyleri giymeyi çok seviyorum. Elinizdeki kıyafetleri böyle değerlendirebilirsiniz. Bugün canım böyle çekti. Yani normalde ben yaparken bayağı planlıyorum çünkü. Nasıl yapayım, nereden yapayım, böyle defterleri çizerek yapıyorum. Bugün canım bu şekilde istedi. O yüzden böyle oldu. Planlamadım. Yani bugün tatil olduğu için böyle değerlendirmek istedim sadece. O yüzden hani eğer aklınızda bir şey varsa benimle konuşabilirsiniz bu konuda. Yani sipariş alıyorum dermişim. Daha önce yaptıklarımı merak ediyorsanız, yani çok fazla değil aslında ama arada çalınanlar olduğu için biraz mutsuzum. Onları görmek istiyorsanız alta diğer Instagram hesabımı da bırakacağım. Oblivion Denim. Oradan da daha önce yaptıklarıma bakıp eğer derseniz ki ya bana da yapar mısın? Tabii ki yaparım. Bana kıyafetlerinizi göndermeniz yeterli ya da benimkilerden de direkt verebilirim size. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.